Çok güzel tabii ki, yani böyle olması gerekiyor yani. Tabii Atatürk için.
Gerçekten aşırı güzel olmuş. Fotoğraf çekmeye doyamadım hatta. 5-6 tane fotoğraf çektim. O kadar güzel ki çok duygulandım. Atamı rahmetle, özlemle anıyorum.
Bakarken tabii ki yani ister istemez duygulanıyorsunuz. Yani şu an bile gözlerim doluyor.
Sanattan yoksun olan bir milletin hayat damarları kopmuş demektir yani.
Cumhuriyetimizin kurucusunun 83. vefat yıl dönümü. Dolayısıyla tam da bugüne denk gelmesi bizim için de çok önemli oldu. Ve biz bir sene önce konuşurken 2021 10 Kasım'da sergimizi hayata geçireceğiz inşallah diyerek son noktayı koymuştuk.
İş çıkışı buradan geçerken bile sergi görmüş oluyorlar ve hani bu benim çok hoşuma gitti, çok duygulandım, sabahtan beri insanları izliyorum.
Sanatseverler bu yolculuklarında mutlaka buradaki güzel eserleri görüp besleneceklerdir.
Metro gibi her gün on binlerce kişinin aktığı bir yerde sergilerin olması güzel bir şey. Büyük önderimizi sevgili Halime kendi üslubuyla burada yine bir daha ölümsüzleştirmiş.
Bugün burada gördüğünüz eserler tam tamına bir senede hazırlanmış eserler. Çok özel bir teknikte hazırlandı.
Gerçek taşlar, bunlar maden ocaklarından çıkıyor. Kendi renkleriyle hiçbir şekilde boya kullanılmadan zemin üzerine sabitlenerek yapılıyor.
Hepsi birbirinden çok güzel. Daha önce de gitmiştim ben Halime Hanım'ın sergisine. Kumla olması zaten çok güzel.
Amacımız mükemmel yolculuk deneyimi. O yüzden dilerim bu sergi bol ziyaretçi görür.